Biliyorsunuz ki burada kalmıştık. Hemen buradan devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde burada kalmıştık arkadaşlar. Hemen şeye gidelim. 3 yıl, 3 ay falan oldu. Bayağıdır oynamaya. Hemen şuradan gidelim. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Final olanı oynayacağız hemen. Hop. Ah, düştüm. Kafam kırıldı. Hemen alalım şunlardan bayağı bir. Çünkü bunlar lazım olacak bize. Oyunun sesini biraz kısabiliyor muyuz? Hemen şuradan. Bizim buradan alacağımız bir sürü şey var. Al al. 2 ay oldu arkadaşlar oynamayalı. Arkadaşlar bunu nasıl indirdim biliyor musunuz? APK'ya şey alacaksınız. Happy Mod diyeceksiniz. Oradan Happy Mod APK son sürüm olanını indireceksiniz. Happy Mod'un son sürümünü indireceksiniz. Oradan Hello Neighbor diyeceksiniz. 368 şey giga şeyini indireceksiniz. En üstteki çıkan son sürüm Hello Neighbor'ın son sürümünü oyunu indireceksiniz. Sonra onu indirdikten sonra oyunu yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra mis gibi bir şekilde oynayabileceksiniz. Bütün bölümler mevcut. Ah, düştüm. Bir de onun aşağı çağırması var ya.
Çok uçtuk. Çok uçtuk çok. Bayağı bir çok uçtuk ya abi. Hemen şuradan. Ben de zaten Hello Neighbor indirildi arkadaşlar. Sildim. Happy Mod'dan indirdim. Normalde bunu yama yapardım. Ama yama yapmaya gerek yok. Oyun direkt şey yapabiliyoruz. Şuradan da. Uy. Bam, bum. Şimdi yukarıda bütün şemsiyeleri aşağı yakacağız. Yaktıktan sonra tamam. Dur. Şunu atalım. 3. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Heh, tamam tamam, yaptım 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 yaptım. Şu aralara girmeyin çünkü oradan kuleler gidebiliyor. Hayır ya. Çakılacağız çakılacağız. Çakılmayalım. Ah be. Abi orada ben şey yaptım. Acele ettim. O koli beni itti şu an. Şu an tekrardan emeklerim boşa gitti. Hani şeyde ayarlarda komşu dostluk modu var ya. Bakın şu komşu dostluk modu. Eğer bunu açarsanız komşu ne diyor bir dakika.
Bu komşunuz daha sakin olmasını sağlayacaktır. Komşunuz daha yavaş olacak ve ananız oluşta kapalı olduğunu tuzaklar kurulmayacaktır. He bak. Bak bu eğer bunu kapı açarsan tuzaklar yapar. Kapatırsan tuzaklar yapar. Açmayacaksın işte. Açarsan aç yapmıyor. Tamam abi, ne güzel. Mis gibi. Aa bak, oyun kasmıyor. Bir anda kasıyor, bir anda kasmıyor. Bak ben bu olayı sevmiyorum. Bak bu olayı sevmiyorum. Durun ben şuraya bir çıkayım da geliyorum. Tamam arkadaşlar, yaptım. Bir daha düşmek yok, yoksa bütün emekler boşa gidebilir. Bakın. Eğer şu şalteri çektiğinizde bütün şeyler şey olacak. Bir dakika. Açacağım ve bütün şemsiyeler düşecek. Allah! Dur bir tane ver, bir tane ver bari. Dur. Bir dakika, çok güzel bir taktik yapacağım şimdi. Ah be, yapamadım. Zıplayacaktım, yapamadım. Ay ya, yani bütün şemsiyelerin düşmesi lazım. Of, her taraf şemsiye. Topla topla şemsiyeleri. Lazım olur bize. Orada da bu kadar şemsiye atılır mı be? Her taraf şu an şemsiye oldu. Ben şu doldurana kadar alacağım. Şimdi yapmamız gereken bir sürü görev var. Vagon görevi var. Bir dakika, vagon görevini yapacağız. Bayağıdır da oynamıyorum ya. Oyunlar böyle bir ara sıra şey yapabilir, kasabilir. Çünkü bayağıdır girmiyorum ya oyuna. O yüzden böyle ara sıra gidebilir oyun. Tamam, bastım. Tren geliyor ve bom yapacak. Tamam, nerede o ev? Ha, şurası. Oraya çıkacağız şimdi. Oraya yıka dursun. Bakın nasıl yıkacak, bakın. Bakın şimdi. Bak şimdi geliyor, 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 geliyor. Ve boom. Paramparça etti bu arada evi. Yerdeki parçalar kaybolmuyor bu arada. Ah ya, bak ben buraya bir çıkayım arkadaşlar. Bitireceğiz bu oyunu artık. Buraya kadarmış. Şemsiyemizi açalım.
Şöyle. Biraz da pasta yiyelim ya. Karnımız acıktı burada. Uf, bak bak, mumlar patlıyor. Mumlar patlıyor. Mumlar. Pasta pasta istiyorum. Pasta yok mu ya? Şu pasta dilimini alabilsem. Biraz daha mum alacağım çünkü lazım olacak. Şimdi gerekenler. Acaba mantar tabancası burada mı ki? Moldamı da saklayabiliyor oyun. Mantar tabancası. Buralarda olabilir o da. Ben onu bulurum birazdan. Tabii gidiyor. Ha gitti komşu, gitti komşu, gitti komşu. Eskiden bu Wilson'a ne ağlıyordum be. Komşu, komşu, gitme komşu. Onu da izleyebilirsiniz. Nerede bu? Bu ne yapıyor arkadaş? Başka nerede vardı? Bir tane daha vardı sanırsam. O nerede? Böyle o şey yapıyordum. Oh, ne oluyor? Daha demin ne oldu bize ya? Bir de şu topa tara, bir de Mentos var arkadaşlar. İstesek Mentos'ta da diğer kulaklarına da patlatabiliyoruz. Bak şu. Bak şurada şey var. Oraya çıkmamız lazım. Şimdi mum alalım. Mum lazım oluyor bize. Ya Allah. Şu en öndekini itelim bari.
Tamamdır. Şimdi şuraya gideceğiz. İnşallah yetişir arkadaşlar. Yetişti, tamamdır. Arkadaşlar komşunun işi bitti bundan sonra. Bir dakika. Aha gitti. Oh, <laughs> adam zortladı ya. Büyük zortladı bu arada. Bir de Mentos var arkadaşlar. O Mentos'u da yapalım. Eski Hello Neighbor izleyicileri burada mıdır? Arkadaşlar Hello Neighbor izleyicileri buradaysa yorum yazsın. İzliyorum demek. Bakın şu Coca-Cola. Bir de üstte Mentos var. Ah ah, onu yapmayacaktım. Onu yapmayacaktım işte. Durun ben çıkayım. Arkadaşlar Mentos burada. Buldum Mentos'u. Arkadaşlar bu Mentos'tan ben yerim. Mentos, Mentos, Mentos. Bence bunun işimiz bitti. Atalım bunu. Bir tane daha Mentos alalım. Bakalım bu kabın içinde Mentos. Naneli Mentos. Hemen açalım şu paraşütümüzü. Aç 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 aç. Yalnız olmadı ya. Tekrar şey yapmamız lazım. Evet, tekrar çıkmamız lazım. Arkadaşlar ben çıkayım, geliyorum oraya. Arkadaşlar hazır olun. Mentos'u atıyorum. Atamadım. Mentos boşa gitti. Gitti. Bom. Aa, işlemedi bundan sonra. Şimdi bir görev daha var. Sanırsam şu evin içine girmek görevimiz. Hadi gidelim şu evin içine. Paraşütle iniyoruz arkadaşlar şu an. Benim AWM Kar 98 bulmam lazım arkadaşlar. Şaka şaka oğlum, paraşütle iniyoruz sandım. Evet, PUBG oyunları burada mı? PUBG oynuyor şu an. Arkadaşlar bu hep titriyor bu. O yüzden biz bu eve giremeyeceğiz belli. Aha girdim. Ha girdim. Arkadaşlar PUBG oynadık daha demin. Hayalet. Bir de hayalet modu var ya. Bir de bu var değil mi? Oyun kasmıyor bu arada. Neyse arkadaşlar bugünlük daha bu kadardı. Bence bitireceğiz oyunu. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.